Emir, sana bir şey soracağım.
Efendim baba. Sor.
Ee, elimde bir tane araba var.
Tamam.
Ama ne olduğunu bilemeyeceğini düşünüyorum ben. Sen bunu bilebileceğini düşünüyor musun?
Bileceğimi düşünüyorum.
Hadi o zaman kapat gözünü. Kapat gözünü. Gözünü kapat, bakma. Ne olabileceğini düşünüyor musun? Ne olabileceğini?
Porsche.
Ya nasıl bildin? Nasıl bildin? Bir daha yapalım.
Biliyorum.
Bir tane, bir tane daha. Bak, kapat gözünü. Hem rengini söyleyeceksin, hem de markayı söyleyeceksin. Bence bu sefer bilemeyeceksin.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Bak bakayım.
Turuncu Mustang.
Peki. Bir tane daha gösteriyorum. Bu sefer bunu bilemeyeceğini düşünüyorum.
Tamam.
Bakalım, bakalım. Sen bakma. Kapat gözlerini sen. Heh, sen gözlerini kapat, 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 kapat. Kapattın mı gözlerini?
Evet.
Tamam. Ben de şuradan bir tane seçeyim. Bir dakika. Bir tane seçtim. Kapattın mı gözlerini sen?
Volvo.
Ama nasıl bildin? Göz, gözlerin açıktı o zaman.
Bilirim ben. Hayır.
Tamam. Sonuncuyu yapıyorum. Gözlerin kapalı değil mi?
Kapalı.
Tamam. Kesin kapalı. Değil mi?
Evet.
Tamam. Ben de şuradan bir tane bakayım. Evet. Buldum. Arabam çok güzel.
Ver.
Gözlerin kapalı mı?
Ver.
Kapalı mı?
Kapalı. Sarı araba.
Bravo sana ya.
<laughs>
Bakmadan biliyorsun, helal olsun sana.